Ölüden değil yaşayandan kork. Edep sen ne güzel şeysin.
Buca'dan gelişmiş.
Flat pie.
Çıplaklık, mıklaklık, lık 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 lık. Tam bir tatil sesi bak şimdi. Bugün tatilimizin beşinci günü değil mi?
Yarın dönüyoruz.
Gözümde bir arpacıkla uyandım. Dünkü mükemmel makyajımdan dolayı acaba nazar mı değdi?
Nazar değil. Nazar.
Baksanıza.
Nazar boncuğu koy gözüne.
Çok fena şişti ama gözüm. Dün en son ne çektim? Dün en son partiyi çekiyordum. Partideki kızları çekiyordum. Sonra direkt uyuduk zaten. Makyajım o kadar güzeldi ki bakın nazar değmiş, gözümde arpacık çıktı. Şimdi kahvaltıya gidiyoruz. Bugün buradaki sondan bir önceki kahvaltımız. İşte şimdi sevdim oteli. Kahvaltımızı yaptık. Klasik yerimizde oturuyoruz. Ben çay içiyorum. Emre de lattesini bekliyor. Ne sipariş ettin?
Latte.
Latte. Gözüm birazcık daha açıldı.
Karısı vlog çekerken konuşmayan adam. Edep sen ne güzel şeysin.
<laughs> İyi ki bir şey öğrendi. Emre hiç TikTok izlemiyor. Hep benden öğreniyor bu akımları. Böyle öğrenince de hemen uyguluyor. Biraz geç kalıyor ama olsun. Uyguluyor yine de. Yarın bitti. Tatil bitti. Hayata geri dönüyoruz. Hazır mısın?
Dönmeyelim ya. İyiydi böyle.
Her şey hazır. Hiçbir şey düşünmüyorsun. O güzel bir şey.
Öğlen, akşam. Bir, birinden bir şey istiyorsun hemen veriyor.
Lattesi hazırlandı da. Oo, şovmuş. Şu gözüme ne sürsem ya? Çay sürsem aslında. Bir pamuk olsa da çayıma bandırıp sürsem <laughs> birazcık. Aa, bugün biz yine alakart restoranda yemek yiyeceğiz.
Asya mutfağı.
Asya mutfağı hem de bizim en sevdiğimiz mutfak. Yani ben sushi muşi çok severim. Bugün makyaj yapmayacağım. Gözüm çok kötü. Öyle şimdi çayımı bitireceğim ve Türk kahvesi alacağım. Çünkü benim sıralama bu şekilde ilerliyor. Kahvaltıdan sonra bir bardak daha çay içip sonra Türk kahvesine geçiş yapıyorum.
Hmm. Latte. Flat pie. Öyle diyorlar yabancılar. İngilizler.
Yabancıları anlamak çok zor.
İngilizleri anlamak çok.
Rusları anlıyor musun? Rusların konuştuğu İngilizceyi. Şimdi odaya geldik. Hazırlandık.
Evet.
Denize, havuza gidiyoruz. Gerçi ben çok üşüyorum.
Yani gidiyoruz ama girmiyoruz. Öyle takılıyoruz oralarda.
Girince çok üşüyorum bir de. Orada oturmak bile o kadar çok üşütüyor ki. Böyleyim. Peştemali böyle yandan elbise gibi yaptım. Böyle. Böyle bir tipim şu an. Güzel görünüyor. Hadi gidelim bugün de bir havuz deniz keyfi yapalım artık bu soğukta ne kadar yapılırsa. Telefonumu aldım. Arkadan da bunlar gözükmemiştir inşallah. <laughs> Kıyafetler, dağınıklıklar. Kapıyı çekiniz Emişko. İyi, bugün sıcakmış biraz daha. Bu, bu ses tam bir tatil sesi bak şimdi. Soğuk bir şeyler mi içsem, Türk kahvesi mi içsem kararsızım. Bakın. Buraya catwalk şarkıları gelsin. Bir de seni çekeyim.
Hadi ya. O kadar da sert güneş olmaz.
Wow. Çok iyi duruyor. Şıpırdik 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 şıpırdik. Çok iyi ya. Her yer orman. O çok iyi. Gideyim sürekli Türk kahvesi istediğim kızdan Türk kahvesi isteyeyim. Artık beni görünce aklına Türk kahvesi geliyordur zaten. Şey diyeceğim her zamankinden. <laughs> Hep öyle bir şey yapmak istemişimdir. Perçemlerimi uzatacağım. Artık perçem falan da kesmeyeceğim. Bıktım artık. Yeter. Ay ne güzel. Şurayı da çekeyim bari. Bu videonun kurgusu çok zor olacak gibi. Burası benim kişisel evim. <laughs> Şöyle evimle bir çekileyim. Aa, evime geldim arkadaşlar. Evimden merhabalar. Ya girişine bak. Şöyle evimin girişi mesela şöyle olsa güzel olurdu. Allah'ım nasip et ya Rabbim. Amin. Buralarda böyle. Ay lip kombom da ne güzel. Çok iyi. Neyse şimdi daha fazla çekmeyeyim. Ruslar zaten yarı çıplak geziyor. Sonra YouTube demesin ki çıplaklık mıklaklık lık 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 demesin. Rus ablalar çıplak geziyor çünkü. Katılıyorum abla her ne dediysen. Öyle işte bugün de böyle. Yarın da gidiyoruz. Yeter artık zaten ye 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 şiştik.
Baba.
Ye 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 şiştik.
Ye yat, ye yat.
Ye yat ye yat. Besleme kampı gibi valla. Bu akşam şuradaki kıyı restoranına geleceğiz. İtalyan hiç iyi değildi ama umarım Asya mutfağınız iyidir arkadaşlar.
Ravioli berbat.
Geldik Adult Beach'e. Şöyle.
Kıyı Beach.
Bakınalım biz birazcık.
Aa, ışık güzel.
Şimdi denizden geldik. Ben zaten denize girmediğim için duş almadım çünkü soğuktu. Yemeğimizin gelmesini bekliyoruz. Saat altı yedi buçukta bizim yemeğimiz var. Burada herkes bizi yabancı sanıyor. Çok komik. Çünkü çok fazla İngiliz ve Rus var. Türkler azınlıkta yani hiç Türk yok neredeyse.
Ya bir de sarıyız. Böyle mavi, ben de mavi gözlü falanım ya.
Seni zaten direkt
Benim sakallı makallı kel. Direkt yabancı sanıyorlar.
sarışın olduğun için ve mavi gözlü olduğun için bence.
Ya tabii onun büyük...
Şey çok komikti. Dur şunlar ki.
Ha genelde şöyle şöyle bir olay oluyor arkadaşlar.
Bak yaklaşıyoruz mesela sessiz bir şekilde.
Hello, hello sir falan yapıyor böyle şey barda. Ondan sonra yanına gittiğimiz zaman kolay gelsin kardeşim ya da işte ustam bey işte bir bira verir misin falan dediğim zaman hemen şu aa o hoş geldin hemen koyuyorum biranı falan diye böyle bir saçma bir aksana bürünüyorlar bir anda yani.
<laughs> İngiliz aksanından böyle yöresi, yöresel.
Bir anda böyle hello sir, vay babam hoş gelmiş <laughs> falan.
<laughs> Gerçekten öyle oluyor bu arada. Hello sir diye giriyorlar. Sonra abim ne vereyim falan. <laughs>
Gerçekten evet.
Yaşarken daha komik tabii.
Dün yaşadığım bir olayı anlatacağım. Dün akşam yemeğe gittik. Sangria yapmışlar dağıtmak için işte. Her gün çıkmıyor sangria işte. Kadının biri de geldi, bir teyze. Adam başında duruyor işte sangria yapan adam. Ya bunun içinde dedi ne var dedi. Adam durdu. Valla işte dedi şarap var ve bir takım e, birleşenler var içinde. <laughs> Allah Allah ya.
Ama birleşenler, bileşenler de değil, birleşenler. Baya o kadar açıklayıcı ki yani. Hmm, demek birleşenler var içinde.
Aa, deniz çok güzel oldu şu an.
Evet, çarşaf gibi.
Tam şu an bak. Burası ne diye geçiyor acaba? Ha, burası da farklı bir otel. E şöyle, şimdi bu otel buraya konduğu zaman şeyi kapatamıyorsun yani sahil kısmını kapatamadığın için böyle bir yol bırakmışlar. E diğer bütün otellerin önünden geçebiliyorsun. Sabit bir yol var. Yani. E şu an biz bizim otelin içinde değiliz hala.
Ama buradan mesela başka diğer otele geçemiyor muyuz? Gidip orada akşam yemeği yiyelim. Bir de orayı <laughs> deneyelim. Okey. Tamam. Kalkabilirsin. Wow. Kızarmış dondurmalı,
Evet, şimdi kızarmış dondurma. Bu da
zencefilli limonlu cheesecake.
cheesecake. Olsun. Bayağı güzel şeyler yedik.
Biz saldırdığımız için ben çekmeyi unutuyorum ya. Şimdi Emre söyledi bunu çekeceğim mi diye.
Şimdi kızarmış dondurmayı arkadaşlar test edeceğim. İlk defa bu arada kızarmış dondurma yiyorum.
Hayır ya, yedik ya.
Ne zaman yedik?
Sakoshi'de yedik ya.
Aa doğru yedik. Ama o kadar unutmuşum ki.
<laughs> Tadı güzeldi bayağı.
Bence bu da güzel bayağı.
Ağzım sulandı be bakarken.
Ulan alamıyorum ki.
Bir seyir zevki yaratacaktın ben.
Aa.
Yeme bence, vazgeç.
Hmm.
Bana da ver.
Böyle karamel şelalesi oluyor gibi böyle.
Ay dur ben de yiyeceğim. Bana da ver.
Allah nam ye.
Hmm, hmm.
Bir şey söyleyeyim mi? O kadar güzel ki.
Çok iyi. Bayağı iyi.
Pazartesi gününden beri buradayız. Yediğim en iyi tatlı bu şu an. Böyle bir şey yok ya.
Selam kızlar. Burada ses gitmiş. Telefon arabaya bağlandığı için ses yok. Burada ne olduğunu anlatayım ben size. Burada biz dönüş yolundayız artık. Yani otelden çıkışımızı yaptık. Dönüş yolunda da yol üstünde Efes Antik Kenti'ni gördük. Ben dedim ki hazır bu Selçuk'tan geçiyorken bari burayı da gezelim. Çünkü daha önce Efes Antik Kenti'ni ikimiz de gezmemiştik. O yüzden şu an oraya doğru gidiyoruz. Burada da aslında bunu anlatıyorum. O kadar büyük bir yer ki zaten daha içine girmeden görünüyor. Ben bu kadar büyük bir alan olduğunu bilmiyordum. İçine girince iki kilometrelik yolunuz oluyor. O kadar fazla kalıntı var ve gerçekten adamlar kocaman bir medeniyet kurmuş oraya. Birazcık daha erken gitmenizi öneririm. Biz birazcık geçe kalmıştık. Neydi bu?
Şöyle Efes Antik Kenti kapalı değil.
Biliyorum, Yedi Uyuyanlar mağarası kapalı.
Mağarası kapalı. Restorasyona girmiş.
Üzüldüm, mağarayı merak etmiştim.
Ben de merak ettim.
Hikayesi ne acaba Yedi Uyuyanlar? Girişi bakın. Kapatmışlar ya.
Biliyorum.
Kalpler kırık. Şimdi antik kente gidiyoruz. Kapalı herhalde. Kapalı mı? Kapalı.
Restorasyona girmiş, evet kapanmış.
Aşırı güzel. Bayağı iyi ya. Bayağı da büyükmüş. Ben bu kadar büyük olduğunu düşünmüyordum.
Bu topraklarda yaşamışlar zamanında. Oyulma işlemeler var. Sayı değil.
sekiz yüz altı.
yüz altı gibi duruyor ama değil.
Değil değil yok. Yuvarlak onlar. Çok iyi ya. Tarih kokuyor.
Aşırı
Şu işlemeler falan bak nasıl yaptınız abi. Helal olsun. Şu an bu kadar emek verilmiyor yani işlemelere falan. Her şey çok daha düz. Şu işlemelere bak ya. Çok iyi. Çiçek böcek yapmışlar her şeyden. Vay anasını. Çok büyük bir alan. O kadar büyük bir alan ki. Adamların su kanalı varmış ya. Şaka gibi.
bayağı su kanalları yapmışlar.
Daha sürekli bulunan şeyler de varmış.
Vay be.
Sen de mi o dönemden kaldın? <laughs> Hareket etmiyorsun. Ve işlemeler falan her şey çok özenli.
Así dijo, pero en turco. Ay, qué tonto, pendejo.
Çok tuvaletim gelmişti. O yüzden bir lavaboya geldim.
Şimdi yan yana bakın arkadaşlar, şu
Hepsi yan yana yapıyormuş ya. Dur göstereyim.
burayı zamanında böyle açıkmış burası, oturuyorlarmış. Otura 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 bütün o eski taşlar kırılmış.
Şunlar sonradan yapılmış. Şu eskiden kalma.
Şu mesela eskiden kalma ve bayağı büyük bir yer. Hiç gelmeyenler varsa kesinlikle gelin, gelin yani.
Kesin gelin. Bir latrinayı gezdik. Değil mi latrina?
Oturma banklarının önünde geçen bir kanalda arıtma için temiz su akmaktaydı. Su tuvaleti Selçuk'taki Oğlum çok zekice yapılmış bir yer ya.
Ha, okudum.
Helal olsun oğlum.
Helal olsun, yemin ederim.
Yani bu Buca'dan daha güzel.
Buca'dan gelişmiş. Çok iyi ya. Çok iyi ya. Nasıl yapmışlar? Kapalıymış ama restorasyon varmış.
Çoğu yer kapalı ya.
Çoğu yer kapalı daha doğrusu. Uf, çok iyi.
Şu ağaçlar da o dönemden geliyor olabilir bu arada. <laughs>
Yok be. Burası neydi? Bu alanın özel bir adı var mıydı?
Cumhuriyet Meydanı. <laughs> Bilmiyorum ki, aşağıda yazıyor orada.
<laughs> Ya tepeden Cumhuriyet Meydanı diyor ya.
Gidince, gidince bakacağız. Bak eski hali. Ki daha bomboşmuş o zaman.
Çık Allah çık, çık Allah çık. Çok iyi ama. Manzara çok iyi.
Şurada da yol var bak, kocaman bir uzun bir yol yapmışlar buraya.
Evet, daha gidiyor. Ucu var bucağı yok.
O kadar iyi tasarlanmış ki.
Çok yoruldum.
Ha, helikopter gidiyor.
Şunlar mezar mı ya?
Tabii bunlar mezar, lahit mezarlar.
İçleri acaba şu kırıklardan baksak ne olur? Sen baksana, ben bakamam. Dur bekle, tepkini çekeyim. <laughs> Korkuyor musun?
Hayır. Ölüden değil yaşayandan kork. Hadi eyvallah.
Evet, Emre duasını da okuyarak mezara bakmaya gidiyor. İçi dolu mu boş mu diye. Bir şey var mı? Ay dur girme. Çok korkunç.
Gel gel. İçinde peynirli kraks var. Bir de kaltun madran. <laughs> Şurada kaltun madran su, şurada da peynirli kraks var. Şurada bir tane örümcek var.
Hello, eve geldik biz. Telefonu elime anca alabiliyorum. O kadar yorucuydu ki zaten Efes Antik Kenti'nin bir baştan bir başa gitmek çok uzun sürdü. Yani bayağı büyük. Ben bu kadar büyük olduğunu bilmiyordum. Bir baştan bir başa iki kilometre. Bir de arabayı tabii biz bir başına bıraktığımız için o iki kilometreyi tekrar geri dönüp yürümemiz gerekiyordu. Hani çıktığımız yerden hadi gidelim olmadı. Tekrar geri döndük falan filan derken çok yorulduk. Zaten yolculuk arasında gezmeye karar vermiştik. Yani bir anda gelişti. Ama iyi ki de gezmişiz. Çok güzeldi. İşte eve geldik. Evin en görünmeyen, arkadan en görünmeyen kısmından çekiyorum ki ev turuna bir spoiler olmasın diye böyle bir arka plan tercih ettim şu anda. Zaten çok yorulmuştuk. O kadar çok yürüdük ki yani su içinde kaldık. Ter yani ter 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 mahvolduk. Ondan sonra zaten geldim direkt duşa girdim. E, eşyaları da taşıdık ettik, sonra duş. Daha böyle yeni oturdum. Çay yaptım tabii ki hemen anında. Eve gelir gelmez çay koydum ve çay demledim. Çok yorgunum. Öyle şu an biraz bir şeyleri boşalttım bu arada. Ufak tefek valizden bazı şeyleri de boşalttım. Kirlileri falan böyle ayırdım. Öyle. Balayı vlogumuz burada sonlanıyor. beş gece altı gün süren balayımıza sizi de ortak ettik. Vallahi video ne kadar uzun oldu. Bunu tek part mi yoksa birkaç part şeklinde mi yayınlarım? Hiçbir fikrim yok. Zaten şu an Emre'nin telefonundan çekiyorum. Benim telefonumun hafızası tamamen doldu. Umarım keyif alarak seyretmişsinizdir. Bir sonraki güzel videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Kanala abone olmayı da lütfen unutmayın. Bu videolar için bayağı uğraşıyorum. Yani saatlerce bilgisayar başında kurgu yapıyorum. Beğenirseniz beğene basmayı ve dediğim gibi kanala abone olmayı lütfen unutmayın.
Edep sen ne güzel şeysin.